Bir an dur, sadece bir an. Şu anda bu kelimeleri dinlerken evrenin sana fısıldadığını hissedebilir misin? Çünkü bu tesadüf değil. Bu bir çağrı. Bu bir hatırlatma. Para bir düşman değil. Para bir yabancı değil. Para seni dinleyen canlı bir enerji. Ve bugün sana göstereceğim şey yüzyıllardır gizli tutulan bir gerçek. Parayla konuşabileceğini biliyor muydun? Evet, duyduğun gibi. Para ile konuşabilirsin ve o seni duyuyor. Bu sözleri dinlerken şimdi abone ol. Çünkü her yeni kalp yeni bir bereket kapısı açar. Bu bir tık değil. Bu evrenle yaptığın bir anlaşma. Bu bolluk bilincine açılan bir portal. Şimdi abone ol ve devam et. Çünkü bu yolculuk senin kalbin hazır olduğunda başlar. Bir gece sessizlikte otururken bir ses bana dedi ki, para senin düşüncenden önce var olan bir frekans. O senin korkunu değil, senin inancını dinliyor ve o andan itibaren her şey değişti. Para artık bir hedef değildi. Para bir diyalogtu. Para bir ilişkiydi. Ve bugün sana bu ilişkiyi kurmayı öğreteceğim. Çünkü para enerjisi senin sesine yanıt veren bir titreşim. Para ile konuşmak bir fantezi değil. Bu kadim bir bilgelik, bir gizli bilgi değil, unutulmuş bir gerçek. Çünkü para bir şeydir. Para bir enerjidir. Para bir bilinçtir. Ve tüm bilinçler gibi para da bir dile yanıt verir. Senin diline, senin titreşimine, senin gerçek sesine. Ama çoğumuz para ile yanlış dilde konuşuyoruz. Korku diliyle konuşuyoruz. Eksiklik diliyle konuşuyoruz. Para yok, para gelmiyor, para beni sevmiyor diyoruz. Ve evren bu kelimeleri duyuyor. Evren seni dinliyor. Her zaman, her kelimede, her düşüncede. Ve sana söylediğin şeyi veriyor. Çünkü çekim yasası bir tercih değil. Çekim yasası evrenin dil bilgisi. Şimdi sana bir sır vereyim. Para sana yaklaşmak istiyor. Evet, duyduğun gibi. Para seni arıyor. Ama sen onu itiyorsun. Nasıl mı? Korkuyla, şüpheyle, hak etmiyorum diyerek, bu bana göre değil diyerek. Zenginlik sadece onlar için diyerek. Ve para bu titreşimi duyduğunda geri çekiliyor. Çünkü para bilinci sadece kendisini tanıyan kalplere gelir. Bir kadın vardı, yıllarca mücadele etmişti. Sabahları yorgun uyanıyor, geceleri endişeyle uyuyordu. Faturalar birikiyordu, kapılar kapanıyordu. Ve bir gün bir arkadaşı ona dedi ki, para ile konuş, onu bir düşman gibi görmeyi bırak. Kadın güldü. Ama o gece yalnızken sessizlikte bir şey denedi. Ellerini kalbine koydu, gözlerini kapattı.
Ve fısıldadı. Para, ben seni görüyorum. Sen benim düşmanım değilsin. Sen ilahi bir enerjisin ve seni hayatıma sevgiyle davet ediyorum. O gece bir şey değişti. Kadın bunu hissedebildi. Göğsünde bir ısınma, nefesinde bir genişleme ve 3 gün sonra beklenmedik bir iş teklifi geldi. Ardından bir ödeme. Ardından bir fırsat. Para ona yaklaşmaya başlamıştı. Çünkü kadın para frekansını değiştirmişti. Artık korku dilinde değil, bolluk dilinde konuşuyordu. Bu hikaye bir hayal değil. Bu binlerce kişinin yaşadığı gerçek ve bugün sen de bu gerçeği yaşayabilirsin. Çünkü zenginlik frekansı senin içinde zaten var. Sadece uyandırılmayı bekliyor. Eğer bir şey sende hareket ettiyse şimdi bu videoyu beğen. Çünkü beğeni sadece bir jest değil. Beğeni bir titreşim. Beğeni evrene gönderdiğim bir sinyal. Ben bu mesaja açığım. Ben bu enerjiyi kabul ediyorum diyorsun. Şimdi beğen ve devam et. Para bir nesne değil. Para bir varlık, canlı bir enerji. Parayla iletişim kurmak bir meditasyon, bir ayin, bir kutsal diyalog. Ve bu diyalogu başlatmak için önce bir şeyi anlamalısın. Para, senin kalbindeki ses tonunu duyuyor. Şimdi sana bir soru sorayım. Para hakkında konuşurken ne hissediyorsun? Endişe mi? Korku mu? Utanç mı? Yoksa heyecan mı? Minnettarlık mı? Güven mi? Çünkü para senin hislerini okuyor. Para senin enerjini taramıyor. Para senin titreşimini yaşıyor. Ve eğer sen para hakkında konuşurken gerilim hissediyorsan, para da bu gerilimi hissediyor ve uzaklaşıyor. Ama eğer sen para hakkında konuşurken huzur, güven ve sevgi hissediyorsan, para bu huzuru hissediyor ve yaklaşıyor. Çünkü bolluk enerjisi sadece bolluk bilincine yanıt verir. Bir adamın hikayesini anlatayım sana. Bir iş adamıydı, başarılıydı ama mutsuzdu. Çünkü para ona bir efendi gibi geliyordu, kölesi gibi hissediyordu. Her sabah parayla savaşıyordu, her gece paradan kaçıyordu. Ve bir gün bir öğretmen ona dedi ki, para ile konuşma şeklini değiştir, onu suçlama, onu kutsa. Adam şaşırdı. Para nasıl kutsanır diye sordu. Öğretmen gülümsedi ve dedi ki, para seninle konuşmak istiyor, sadece dinle. O gece adam bir deney yaptı. Cüzdanını eline aldı, içindeki paraları çıkardı ve her bir banknota baktı. Sonra yüksek sesle dedi, para, ben seninle konuşuyorum, sana teşekkür ediyorum. Sen bana hizmet ettin, sen bana hürmet gösterdin.
Ve ben sana hürmet gösteriyorum. Sen ilahi bir araçsın ve ben seni seviyor ve saygı duyuyorum. Adam bunu her gece tekrarlamaya başladı ve bir ay içinde işleri değişti. Yeni müşteriler geldi, yeni fırsatlar açıldı, eski borçlar beklenmedik şekillerde kapandı. Para ona gülümsüyordu. Çünkü adam para ile ilişkisini değiştirmişti. Artık bir köle değildi, bir ortak haline gelmişti. Para bilincini uyandırmıştı. Bu büyü değil. Bu enerji bilimi. Çünkü her şey bir frekans. Sen bir frekanssın. Para bir frekanstır. Ve iki frekans aynı dalga boyunda titrediğinde birleşirler. Bu çekim yasası. Şimdi sana bir egzersiz vereceğim. Bugün evine döndüğünde bir an dur, sessizliği bul ve şunu söyle. Para, ben seni duyuyorum ve sen beni duyuyorsun. Biz aynı evrenin çocuklarıyız. Biz aynı kaynağın tezahürleriyiz. Ve ben seni hayatıma davet ediyorum. Sevgiyle, saygıyla, güvenle. Bu sözleri söyle ve hisset. Çünkü kelimeler bir köprü, hisler bir çağrı. Ve evren her çağrıya yanıt verir. Eğer bu enerji sende bir şeye dokunuyorsa yorumlara bir kelime yaz. Hangi kelime seni en çok etkiledi? Belki para enerjisi, belki bolluk bilinci, belki sadece teşekkür ederim. Yaz. Çünkü yazmak bir mühür. Yazmak, duyduğun şeyin enerjisini sabitleyen bir eylem. Şimdi sana en derin sırrı vermenin zamanı geldi. Para ile konuşmanın yolu bir kelime ritüeli, bir bereket kapısı açmak, bir söz ayini. Ve bu ayin 3 aşamadan oluşur. Tanıma, çağırma ve kabul etme. İlk aşama, tanıma. Para, senin gerçek varlığını görmek istiyor. Masken takma, rol yapma, olduğun gibi ol. Ve şunu söyle: para, ben buradayım. Ben ilahi bir varlığım. Ben bolluk kanalıyım ve ben seni tanıyorum. Bu bir tanıma değil. Bu bir hatırlama. Çünkü para seni zaten tanıyor. Sen kendini tanımıyorsun. Bu yüzden bu kelimeler önce sana söyleniyor, sonra paraya. İkinci aşama, çağırma. Şimdi parayla doğrudan konuş. Evet, duyduğun gibi, yüksek sesle, içinden değil. Çünkü ses bir titreşimdir ve titreşim bir komuttur. Şunu söyle: para, seninle konuşuyorum. Sen ilahi bir enerjisin. Sen bolluk manifestosusun. Sen evrenin bir hediyesisin ve ben seni hayatıma davet ediyorum. Gel, kolaylıkla, neşeyle, huzurla, gel ve kal. Çünkü ben seni karşılamaya hazırım. Bu bir dua değil, bu bir dekret, bir emir değil, bir davet. Çünkü para zorla gelmez, para davet edilmeyi bekler.
İlahi bereket sadece açık kalplere akar. Üçüncü aşama, kabul etme. Bu en kritik aşama. Çünkü birçok insan parayı çağırır ama kabul etmez. Gelecek mi? Hak ediyor muyum? Gerçek mi bu? Diye sorarlar. Ve bu sorular bir duvar inşa eder. Çünkü şüphe bir red sinyalidir. Kabul etmek şüpheden vazgeçmektir. Kabul etmek şunu demektir. Ben zaten zenginim. Çünkü evren benim kaynağım ve evren sınırsız. Şunu söyle. Para, ben seni kabul ediyorum. Sen geldiğinde seni tanıyorum. Sen geldiğinde seni karşılıyorum. Sen geldiğinde sana teşekkür ediyorum. Çünkü sen benim titreşimime yanıt veriyorsun. Ve ben sana layık bir kanalım. Bir kadın vardı. Aylarca bu ritüeli yaptı. Her sabah aynada kendine baktı ve dedi ki, "Para, ben seninle konuşuyorum. Gel, ben hazırım." İlk hafta hiçbir şey olmadı. İkinci hafta küçük bir ödeme aldı. Üçüncü hafta eski bir arkadaşı ona bir iş teklif etti. Dördüncü hafta beklenmedik bir hediye geldi. Ve beşinci hafta hayalindeki fırsat kapısını çaldı. Kadın, para ritüeliyle zenginlik kapısını açmıştı. Bu ritüel her gün tekrarlanmalı. Sabah, öğle, akşam. Çünkü bolluk kodları tekrarla aktive olur. Zenginlik kodları alışkanlıkla açılır. Ve paranın ruhsal dili sadece sabırlı yüreklere açılır. Şimdi bir an dur. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa bu tesadüf değil. Bu evrenin bir işareti. Ve ikinci bir video var açıklamada. Orada bu ritüelin en derin versiyonunu anlatıyorum. Devamı açıklamada, ikinci videoda ritüelin derin versiyonunu anlatıyorum. Çünkü bu yolculuk sadece bir videoyla bitmez. Bu yolculuk bir adanmışlıktır. Para bir enstrüman. Ama kullanıldığı eller bir enerji belirler. Para kötü bir şey değil. Para nötr bir güç. Parayı kötü yapan ona verilen niyet. Parayı kutsal yapan ona verilen amaç. Ve sen paranın amacını seçebilirsin. Bir adam vardı. Yıllarca para peşinde koştu. Fakat para hep uzaklaştı. Bir gün bir bilge kadın ona dedi ki, "Paran için neyi yapacaksın?" Adam düşündü. "Bilmiyorum," dedi. "Sadece istiyorum." Kadın gülümsedi. İşte bu yüzden gelmiyor. Para amaca akar, para vizyon ister. Para senin neyin için kanal olmak istediğini bilmek ister. Adam o gece kendi kalbine sordu. Param olsaydı ne yapardım? Ve bir görüntü geldi. Ailesine yeni bir ev alırdı. Annesine bakardı, bir okula bağış yapardı. Ve bu hayal içinde bir ateş yaktı. Artık para bir sayı değildi.
Para bir araçtı. Para bir hizmet biçimiydi ve bir ay içinde adam bir iş buldu. Ücret yükseldi. Eski bir yatırımı kâr etti. Para adama yaklaşmıştı. Çünkü adam para ile zenginlik zihniyetini birleştirmişti. Bu bir talih değil. Bu bir hizalanma. Evrenle hizalanmak sadece istemek değil. Evrenle hizalanmak amaçla istemektir. Bolluk frekansına geçmek sadece istiyorum demek değil. Bolluk frekansına geçmek vereceğim demektir. Çünkü evren, veren, elde tutar. Evren, sıkıca tutulan şeyi alır. Para mıknatısı olmak bir sıfat değil. Para mıknatısı olmak bir enerji hali. Ve bu enerji hali üç şeyle yaratılır. İnanç, minnettarlık ve hizmet. İnanç, paranın sana geleceğini bilmektir. Minnettarlık, paranın zaten burada olduğunu hissetmektir. Hizmet, paranın bir akış olduğunu yaşamaktır. Bir kadın her sabah elini kalbine koyar ve şunu der: Evren, ben sana güveniyorum. Para seni duyuyor ve ben bir bolluk kanalıyım. Bu kadın artık zengin. Ama zenginliği sadece banka hesabında değil, zenginliği ruhunda. Çünkü bolluk manyetizması bir iç durumdur. Bir erkek her akşam şükür eder. Elindeki küçük bir banknota bakar ve der ki, para, sen buradasın ve ben sana minnettarım. Yarın daha fazlası gelecek. Çünkü ben bolluk kapılarını açtım. Bu adam artık mutsuz değil, artık endişeli değil. Çünkü bilinçaltı para programı değişmiş. Eskiden para denildiğinde korku gelirdi. Şimdi para denildiğinde neşe geliyor. Para meditasyonu bir oturuş değil. Para meditasyonu bir yaşam biçimi. Her sabah gözlerini aç ve de ki, bugün para benimle konuşacak. Bugün evren seni dinliyor. Her öğlen dur ve de ki, şu anda ben bolluk içindeyim. Çünkü evren benim yuvam. Her akşam uzan ve de ki, para akışını serbest bırakıyorum. Çünkü ben evrensel bolluk kanalıyım. Bu bir tekrar değil. Bu bir programlama. Sen kendi beynini programlıyorsun. Sen kendi frekansını ayarlıyorsun. Ve evren senin ayarladığın frekansta yanıt veriyor. Bir gün bir genç kadın bana dedi ki, ama para yok. Nasıl minnettar olabilirim olmayan şey için? Ona şunu söyledim. Para, fiziksel olmadan önce enerjik olarak var. Sen parayı enerji alanında yaratırsın. Sonra fiziksel dünyada manifestasyon olur. Kadın anladı. Ve o gün zenginlik bilinci oluşturmaya başladı. Para henüz yoktu. Ama para bilinci vardı. 3 ay sonra kadın bana yazdı. Para gelmeye başladı.
Ama daha önemlisi artık korkum yok. Çünkü para engellerini kaldırdım. Artık para bir düşman değil, para bir arkadaş. Bu binlerce insanın hikayesi ve bugün senin hikayenin başlangıcı olabilir. Çünkü bolluk bereket enerjisi sadece seçilmiş insanlara verilmez. Bolluk bereket enerjisi açık kalplere akar. Yorumlara bolluk bilinci yaz. Bu sadece iki kelime değil. Bu bir niyet beyanı. Bu evrene gönderdiğin bir mesaj. Ben bolluk bilincindeyim. Ben zenginlik frekansındayım. Evren seni dinliyor ve ben cevap vermeye hazırım. Şimdi bu yolculuğun sonuna geldik. Ama bu son aslında bir başlangıç. Çünkü bugün duyduğun her kelime senin içinde bir tohum ekti. Ve bu tohum sulandığında büyüyecek. Nasıl sulayacaksın? Tekrarla, inançla, eylemle. Paranın canlı olduğunu unutma. Para seni duyuyor. Para seni görüyor. Para seni görüyor. Ve para senin titreşimini takip ediyor. Eğer sen bolluk ritüelini her gün yaparsan, para yaklaşacak. Eğer sen para bereketi dilini konuşursan, para yanıt verecek. Eğer sen zenginlik bereketi frekansında titreşirsen, para seninle hizalanacak. Şimdi son bir dekret. Benimle birlikte söyle, yüksek sesle, kalbinle, ruhunla şunu söyle. Para, ben seninle konuşuyorum. Sen ilahi bir enerjisin. Sen evrenin bir hediyesisin. Sen bolluk manifestosusun ve ben seni hayatıma davet ediyorum. Gel, kolaylıkla, neşeyle, huzurla, gel ve kal. Çünkü ben seni karşılamaya hazırım. Ben bir bolluk kanalıyım. Ben zenginlik frekansındayım. Ben finansal bolluk mıknatısıyım. Evren beni duyuyor ve ben evrenin cevabını kabul ediyorum. Para akışı şimdi serbest. Zenginlik kapısı açmak şimdi mümkün. Ve ben paranın enerjisiyle hizalanmış durumdayım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Nefes al. Derin bir nefes. Ve bu nefesle birlikte hisset. Göğsünde bir ısınma. Kalbinde bir genişleme. Bedeninde bir hafiflik. Bu, bolluk enerjisinin senin sistemine girdiği an. Bu, zenginlik bilincinin senin hücrelerinde aktive olduğu an. Şimdi gözlerini aç ve etrafına bak. Her şey aynı. Ama sen artık aynı değilsin. Çünkü sen bugün bir dönüşüm yaptın. Sen para frekansını yükselttin. Sen para manyetizması açtın. Sen ilahi bolluk kanalını açtın. Ve unutma, bu bir video değil. Bu bir ayin. Bu bir inisiyasyon. Ve senin yolculuğun burada bitmiyor.
Açıklamada ikinci bir video var. Orada bu ritüelin en derin, en güçlü versiyonunu anlatıyorum. Devamı açıklamada, ikinci videoda ritüelin derin versiyonunu anlatıyorum. Eğer bu mesaj seni derinden etkilediyse o videoyu izle. Çünkü bu sadece bir öğretim değil, bu bir aktivasyon. Abone ol ve yorumlara ilahi inanç yaz. Bu, evrenin seni duyduğunu hatırlatır. Bu, para bilincinin senin hayatında aktif olduğunu gösterir. Bu, bolluk kapılarının senin için açıldığını mühürler. Evren seni dinliyor. Her zaman dinliyordu. Şimdi sen de evreni dinlemeye başladın. Ve bu diyalog senin hayatını sonsuza kadar değiştirecek. Işık seninle olsun, bolluk seninle olsun. Para seninle konuşuyor ve sen artık yanıt veriyorsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.